Selamun Aleyküm. Bugün Cuma gecesi Cenab-ı Allah'ın hatırlı vakitlerinden bir vakittir. Adı anılsın. Cenab-ı Allah'ın yüceliği ikrar edilsin bu gecede. Zikir ve tesbihat yapmak isterdik ama boğazım bunu el verecek gibi değil. <clears throat> Onun için bugün de bizi mazur görün, birkaç kelam şeyhimiz kalbimize ne indirirse, indirdiyse onu ağzımızdan sizin gönlünüze inşallah nakşedelim. Bizim durduğumuz yer peygamberlerin durduğu yerdir. Peygamberler hangi tarafta duruyorsa biz o tarafta duruyoruz. Ve peygamber efendilerimiz yüz yirmi dört bin peygamber geldi yeryüzüne. Adem babamızdan, Adem Safiyullah Aleyhisselam'dan Peygamber Efendimiz Aleyhisselam Hazretlerine kadar yüz yirmi dört bin peygamber geldi ki <coughs> insanları uyarmak için. Beşiran ve nezira. Hem müjdelemek hem uyarmak için. Hikmet-i ilahi yüz yirmi dört bin peygamberin sözü dinlendi mi dinlenmedi mi, itibar edildi mi edilmedi mi pek orası muamma.
Bilinmiyor.
Neden muamma? İnsan hak sözü duyunca birden akıllı oluyor. Birden kafası çalışmaya başlıyor. <clears throat> Doğru mu eğri mi diye başlıyor test etmeye, tetkik etmeye, araştırma yapmaya. Fakat hak sözü olmasa, mala yani dünyalık bir kural olsa hayatta o kuralı değiştirmiyor. Futboldan anlar mısınız?
Çok değil.
Taç nereden atılır?
Çizginin arkasından.
Çizgiler dışında.
Hangi çizgi? Bir sürü çizgi var orada.
Nereden çıktı?
Yan çizgilerden. Heh. Yan çizgiden çıkarsa top taç olur. Hı. Peki kale arkasındaki çizgiden çıkarsa ne olur?
A.
Out.
A.
Şimdi karşı takım, karşı takımın çizgisinden çıkarttırırsa out. Dışarı çıktı. Kendi takımını, kendi kalesinin çizgisinden çıkartırsa dışarıya corner.
Korner.
Buna hiç dünyada itiraz eden var mı? Birini o köşeden atacaksın, öbür köşeden git. Kalenin dibinden bile olsa hop o köşeye git ayağınla at deniyor değil mi? E taşta nereden çıktıysa oradan elinle at. Hiç itiraz eden gördünüz mü buna siz? Bu ne biçim kural yahu? Diyen oldu mu?
Neden? Çünkü şeytan koyduğu kural bu. Mala yani boş. Orada Allah emri değil ya. Şeytanın emri ya bu.
Ne izledik?
Çünkü top da şeytanın emri.
Ne izledik? Beraber
Hemen başlar. Orada Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Peygamber Efendimiz şöyle emretti dediğin an neden acaba?
Babam değil mi?
Hikmeti ne bunun? Sebebi ne acaba? Sor Allah sor.
Babam.
E peki babam, çünkü neden top seyretmeyen kalmadı memlekette? Top konusunda uzman olmayan da kalmadı. Ayağının içine vurdu mu iyi, dışına vurdu mu iyi, şöyle yapsın, böyle yapsın, sağ bek olsun, ileri forvet olsun. Aman Allah'ım ne terimler. O terimleri bir ilk duyuşta ezberliyorlar. Bir tane ayet ezberleyecek, hadis ezberleyecek, yok. Benim kafam almıyor hocam diyor. Vaktim yok. E bir mübarek, o manane şeyi ezberliyorsun da ve o kurallara hiç itiraz etmiyorsun da hiç şimdiye kadar siz futbol kurallarına itiraz eden gördünüz mü ya? Ya Allah'ın ayeti mi bu? Yok. Allah'ın ayetine itiraz eden var. Eden var. Diyor ki Cenab-ı Allah, iki kadın bir erkeğin şahitliğine eşittir. İki kadının şahidi. Olur mu yahu? E kornere itiraz et madem. Ona o da olmaz. Kuralı koymuş diyor kaç sene önce İngiliz gavuru. Ona itiraz edemeyiz. Anca FIFA, FIFA bile onu değiştiremez diyor. Niye? Ya bir gol çizgisini bile elektronik şeye koyuncaya kadar. Şimdi orada elektronik şey var değil mi? Uygulama var.
Skor şey
Daha geçerli olmadı efendim o.
Gitti mi girmedi mi?
Olmadı mı be?
Daha test ediliyor herhalde.
Dünya Kupası'nda olmuştu ama ya iki bin on beşte.
Ha, bak onu bile değiştiremiyorlar. Yani yanıldıklarını biliyorlar. Olsun ne yapalım diyor. Bu da futbolun cilvesi diyorlar. Ama Allah'ın emrine niçin sorgularız? yüz yirmi dört bin peygamber geldi ve yüz yirmi dört bin evliya var. Ehlullah var, veli zat var. Niçin onları sorgularsınız? Allah'ın emrini tebliğ edenleri neden sorgularsınız? Hiçbir topçuyu sorgulamaz insan. Beni ilgilendirmez gece hayatı, özel hayatı. İyi topa, top oynasın, topa iyi vursun, tamam. Şurada bir hoca efendi olsa, aman Allah'ım, bütün özel hayatını diklersiniz. Doğru dedikleri doğru olsa bile. Olmaz mı?
Oğlum sizden para istemiyor babacıkları bu. Para istemiyor, pul istemiyor. Doğru yola gelin diyor. Topçu diyor ki bana para verin. Kaç para? on milyon dolar. Öbür türlü topa vurmam. Vurursam yamuk vururum diyor. Nasıl? Olsun diyor adam oynasın da diyor. İyi oynasın diyor. Ve kaç milyar dolarlar bu gariban ülkenin paraları bu topa gidiyor. İtiraz eden yok. Hiç itiraz eden yok. Efendim tesislerimiz yeterli değil. Evet. Güzel top sahaları yapmamız lazım. Evet. Ne olacak o zaman? Ne olacak o zaman? İyi olacak işte diyor. Peki ne olacak? Efendim gençler top oynadığı zaman uyuşturucudan korunacak. Yok ya. Bir de bunu söylüyorlar. İnandırıcıymış gibi. Ayrıca spor, sevgi, barış, dostluk, kardeşliktir. Bunu da söylüyorlar. Ama o sevgi, barış, kardeşlik olan yerde herkes palayla geliyor, zincirle geliyor, bıçakla geliyor. Bilmem otuz otuz kırk bin seyircinin on on beş binde çevik kuvvet etrafta tedbir alıyor. Babam kardeşti, barış, barıştı. Ne oldu bunlar? Nasıl barışıyor bunlar? Camiye gidip de kavga edeni gördün mü sen? Asıl kardeşlik burada. Barış burada Allah diyende. Niçin sorgulamıyoruz? Niçin sorgulamıyoruz? Sorgulamayız. Ama Allah adına bir laf söylese bir kimse, aman Allah'ım herkes uzman olur, araştırır. Komiser Columbo gibi olur. Araştıralım, biz takip edelim. Bu benim hayatımda çok gördüğüm bir mevzu. Farz-ı muhal. Bir kimse beş altı kişi toplansalar, diyelim ki bir ikram edecekler. Farz-ı muhal süt. Seven var mı süt içinizde? Bazıları sevmez.
Ağda içeriz.
Dese ki Yahudinin biri. Hiç sevmeyiz ya. Güya. Arkadaşlar buna yılan dokandı, zehrini akıttı. Dikkat edin dese kim içer o sütten? Kimse içmez babam. İçmez. Lan Hazreti Ömer içer işte, oraya geliyor.
Hazreti Ömer içmiş.
Çünkü iman sahibi. Acaba inanmasa bile acaba der insan içmez ya. Riske atmam kendimi.
Canım be.
Yahu yüz yirmi dört bin evliya, yüz yirmi dört bin peygamber, ahiret var, ahiret var. Dünyaya saldırmayın. Cenab-ı Allah'a doğru koşun. Namaza koşun, Allah'ı zikre koşun. Aman ha, dikkat edin diye haykırıyor. İnanan kim?
İnandık inandık diyor diyenler bile bir bakıyorsun topuklamış yüz yirmi ile şeye, dünyaya doğru koşturuyoruz. Ahirete doğru ne yapabiliyoruz? Hocam tamam ya idare ettik diyor şimdi. Ne idare ettin? Çocuğu ben diyor kurs, e, yazın diyor kursa gönderdim. on beş gün gitti geldi camide dolaştı geldi. Yeter. Sübhaneke öğren diye diyor. Yeter diyor ahireti. Babam ahireti yap yeter de. Ondan sonra S B S'ye hazırlayacağım. O K S'ye, üniversite sınavına, yani Ö S S mi onlar ne onlar?
L S.
L Y S, M Y S'ye en iyisine gitsin. Çalış oğlum. Çalış kızım. Gece uyuma. E babam tamam iki kere iki dördü de öğrendi galiba bu. Adını da yazmayı öğrendi. Yeter demiyorsun ya. En iyi okula gitsin. En iyi üniversiteye gitsin. Niye? Ya şimdi diyor hayat bu. Ahiret hayatında ne yapacağım? Bir sübhaneke ile ne yapacağım? Hadi burada iyi okula gitti. Bir tane villa yaptı. Orada ahiretin köşkünün kapısını tokmağını bile yapamaz o bir sübhanekeyle. Düşünsene babam ya. Çocuğun ahireti önemli değil mi? İnansan ahirete cidden, ahiretin varlığına hakikaten inansan, aman yavrucuğum bu ahiret ilimlerinde öğren ki ahirette boşta kalma. Nasıl dünyada çocuğun en iyi zirve bir yerde gelmesini istersin? İsteriz yani. Onun için önüne gelen şeyi yaparsın. E yazın ben diyor cami hocasına gönderdim. Ne öğrendi? Öğrendi herhalde bir şeyler be diyor. E, en iyi şekilde öğren. Bizim inancımız tam kuvvetli olsa kendimiz öğrendiğimiz gibi çocuklarımızı daha iyi öğretiriz. Bunu yapmıyoruz işte. Ha, oradan anlayın şimdi hocam biz inanıyoruz be ahirete diye içinizden ses gelebilir. Evet ama yeterince değil. Ahiretin varlığına. Eyvallah çünkü <coughs> imanın şartlarından ahirete iman. Ahiretin varlığına inanmak. İnanıyoruz ama ne kadar inanıyoruz? Ne kadar ciddiye alıyoruz? Bütün peygamberlerin ve evliyanın sakındırdığı şey ne? Dünya. Dünyadan sakının. Dünyadan sakının. Dünyadan mal toplayın diye bir tane ayet gösterin ya. Bir tane hadis gösterin. Bir tane evliya sözü gösterin. Herkes dünyaya hücum etmekte. Şöyle bir kendimizi kontrol edin. En basit işte bunlar. Bir Yahudi sütte zehir var ha dese içmeyiz. Ola ki vardır, boş ver. Bırakırız yani. yüz yirmi dört bin peygamber diyor ki bu dünyadan sakının ha, hücum etmeyin bu dünyaya. Tehlikelidir bu dünya. Yalan dünya, bu zehirli dünya. Ne yapıyoruz? Tamam ya biz onu zehirsiz yerinden hallediyoruz diyoruz.
Biz onun temiz yerine evet. Yere düşse de üflüyoruz, püflüyoruz, yutuyoruz. Ya yere bir lokma düşse yemezsiniz. Alıp almazsınız. Eskiden alınırdı. Üfleyeceksin, temizleyeceksin, yiyeceksin denirdi. Şimdi aman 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 kalsın oğlum, elleme onu. Mikrop bitti. Tamam. E dünyada mikrop. Niye saldırttırıyorsun? Elinde çok imkanı olan mı günaha girer, az imkanı olan mı günaha girer? Ya az imkanı olan. Şimdi paran yok, nereye gidebileceksin? Bir yere gidemezsin. Çünkü bütün haram yolları paralı. Parasız haram yolu var mı? Yok babam ya. E ver Allah'ım ver. Ne yapalım bunu? Verdi. Günaha gidelim. Paran yoksa zinaya gidemezsin. Paran yoksa kumara gidemezsin. Paran yoksa içkiye gidemezsin. Şimdi gitsen buraya arkadaş bana bir bira ver desen, paran para der. Para yok dersen yürü. Ama buraya gelse bir kimse, ben acım dese, şu dese bu dese serbest. Sabahtan akşama kalacak yerim yok dese kal deriz. Ye deriz, iç deriz. Temiz tut yalnız deriz. Batırma, temiz. Yediğin içtiğin tertemiz olsun. Kirlendirme diyoruz. Bitti. Allah'ın yolu bedava. Ama şeytanın yolu paralı. Seni hem dünyada yorulttur, haram helal demeden çalıştırır, kazandırır, ondan sonra o paranı harama harcattırır. Ondan sonra da hesabını sordurur. Kıyamet günündeki şikayet ettikleri, bizi şeytan böyle, yok ya ben sadece fikir öne sürdüm. Peşime gelmeseydi bana ne diyecek? İlla zorladım ben onu. Sadece kulağına üfleyemedim. İstersen yap dedim de yaptı, ne yapayım diyecek. E şimdi biz sakındırırız sizi dünyadan. Sakındırırız dünya hevesinden. Sakındırırız. yüz yirmi dört bin peygamber sakındırdı, biz de sakındırırız. Onun için biz peygamberler tarafında duruyoruz hep. Dediğim nokta bu. Yoksa peygamberiz demeyiz ya. Yarın peygambersin, peygamberiz dedim diye laf çıkmasın yani. <coughs> Burada çıkmaz.